Selamünaleyküm arkadaşlar. Size Kocaeli ili Derince ilçesi Karagöllü köyünden sesleniyorum. Burası yaklaşık iki ay önce aldık. İki dönüm bir tarla. Niyetimiz amacımız buraya bir böyle hobi bahçesi, meyvelik böyle bir yer yapmaktı. Tabii önce su var mı yok mu onu bilemediğimiz için internetten izlediğimiz kadarıyla kendimizce böyle bir burgu sistemi uyguladık. Burgu yaklaşık yedi metrelik burgum var. Ee, bir parmak diye tabir edilen e, boru cinsinden iki buçuk milim kalınlığında yedi parçadan yaptık. Burguyu Karaköy'den aldım. Geldik, yalnız bizim tarla olduğu gibi kil çıktı. Yani şu an üçüncü metredeyiz. üçüncü metreye az geçtik ama iki günde ancak bu kadar gelebildik. Toprak tamamıyla kil çıkıyor. Yani bu kili bu kili koparmamız mümkün olmuyor şeyle, el gücüyle. Önceki gün geldiğimizde çok az yapabildik. Sonrasında burgunun yaklaşık on beş santim bir şeyi var. on beş yirmi santim bir boyu var. Çapı da on beş santim. Tam dolu yaptığımız zaman mümkün değil, çıkaramıyoruz. Sakız gibi yapışıyor, çıkmıyor. Ben de düşündüm, taşındım, ne yapabilirim? Hidrolik bir sistem, traktör, römork, zıvır zıvır, ne bileyim benzeri bir şeyler düşündüm. Onlar da elimizde olmadığı için kendimce böyle bir kaldıraç tasarladım. Şu bayağı kalın da bir şeyden kırk altmış bir profil ayak yaptım. Bu borunun da belli noktalarına delikler açtım. Şöyle bir zincir bağladım. Bu zinciri getiriyorum. Vidaladıktan sonra aşağıya doğru burguyu iki tane yaptım ki yamuluyor çünkü. Şöyle takıyorum. Taktıktan sonra ilk hareketi versin yeter. Yani yukarıya çekmeye yardımcı oluyor. Bu bile, şu kaldıraç bile inanın zor şey yapıyor, zapt ediyor. İki kişi ancak zapt ediyoruz. Ahmet tutar mısın? Aynı zamanda da tut yavrum. Ahmet de oğlum kameramanlık yapıyor şu an bana. Tut yavrum. İlk hareketi vermesi için sadece ancak bu şekilde koparabiliyoruz. Aşağıdaki çamurlu yerden yaklaşık üç metre anca gelebildik. Devam ediyoruz. Bakar mısınız? Şu kadarcık şey için ne kadar uğraştım. Çıkmıyor. Yani üç metre indik, halen kil. Devam ediyor. Bu şekilde devam edebilecek miyiz? Gidebilecek miyiz? Bilmiyorum. Yani kilin önce rengi sarıydı, şimdi griye döndü. Hani bu ne demektir? Kuma yaklaşıyor muyuz?
Yaklaşmıyor muyuz? Daha çok mu var? İnanın hiçbir şey bilmiyoruz. Ahmet, güneş tarafına geç oğlum. Bu şekilde yedi metre deneyeceğim artık. Bakalım nasip ne kadar gideceğiz. Gittiğimiz zaman bulabilecek miyiz? Bulursak da ne kadar bir su çıkacak. Bak gitmiyor artık. Bazen bu kadar gidip sonra geri çeviriyorum. Bir yarım tur ancak çekebiliriz diye şuradan alıyorum. Bu sefer bu taraftan deneyeceğim. Burada benim amacım, eğer sizin de toprak bu şekilde kirli çıkıyorsa ve burguyu yukarı çekemiyorsanız benzer bir sistemle işinizi görebilmeniz. Bakalım videonun sonunda da deneyeceğiz. Test edeceğiz. Acaba çıkarabilecek miyiz suyu, onu da size göstereceğim. Parçalıyor aşağıda bir şeyler ama.
Taş kum kirler gidip geliyor böyle.
Tamam, kaldıralım. Temizle onu. O tarafa at. Tamam. Gel bakalım. Gel. Şöyle geç bu tarafa doğru.
Evet sevgili dostlar, yedinci borumuzu da taktık. Şimdi boru sayısına bakılırsa yani altı boru şey dahil, e, burgu dahil altı boruyu indik aşağıya. E, kilden sonra normal toprağa ulaştık ama normal toprak sanki siyah böyle taş gibi bir şey. Taş derken sert bir malzeme, tam ne olduğunu anlayamadım. Ona denk geldik ama yani sudan hiçbir haber yok. Bayağı bir yordu bizi de. Şimdi az az, şimdi toprak olduğu için yukarı çekinceye kadar altı metrede yarısı geri boşalıyor. Tek kişinin bunu yapması imkanı yok. İlla ki en az iki kişi olması gerekiyor. Bir yardım lazım. Heh, görüyorsunuz. Gel. Bak toprağın haline bak. Simsiyah bir toprak çıkıyor. Gri daha doğrusu. Hani sudan yana hiçbir işaret yok. Bu yedinci boru. Yedi boru da bitiyor. Bu demektir ki bugünkü işimiz bitiyor. Ama biz suyu bulamadık. Nasip. Bakalım. Bir iki üç parça daha uydurup açıkçası şansımızı denemek istiyoruz. Sonrasında bırakacağım artık. Yapacak bir şey yok. Biz bulamadık. Belki siz bulursunuz.